Bir kutu çok uygun fiyatlı ürün aldım. Hepsiyle bir tüm yüz yapacağız. Star parçalarım da bunlar olacak. Sabitleme spreyimiz var. Makyaja başlamadan önce de sıkacağım. Beaulis'in şöyle bir fondötenini buldum ama boya badana gibi. Ben bunu denedim tabii. Erkekler diyor ya işte boya badana yapıyorsunuz diye. Buyurun. Güldük, eğlendik. Hemen concealer'a geçelim. Herkesin sevdiği Close It. Ne pudra kullanacağımı mı sordun? Tabii ki de Beaulis Finish It. Glue It kaş sabitleyici. Her önüne gelen benim kaşımı sabitleyemez. Kalın ve sıktır kaşlarım. Fena yapmadın ha. Aydınlatıcı stick var. Göz kapağımızın üstüne sürdük bunu, tamam mı? Islak gösterdi. Beaulis'in far paleti. Şu renklere bakın. Açık renkliyi alıyorum. Mükemmel tutuyor bu farı. Pembeyi almak istiyorum. Baksana, fiyatına göre çok ruh hastası bir far bu. Lilayı da almak istiyorum. Mükemmel oldu. Şu allık olması. Nasıl bir paketleme? Biz bunu istiyoruz. Deneyelim. Sıra bunda. Siz de görün. <laughs> Kontrollü allıkları severim. Güzel. Bronzer'a bakın kızlar. Sıcaklık barındırmayan o bronzer. Kötü dersem çarpılırım. Sana bayılmışım. Highlighter olarak Beaulis'ten iki tane seçeneğim var. Ben bugün galiba bu Light It'e gideceğim. Essence'dan böyle bir maskara buldum. Benefit'in Bad Gal Bang maskarasının aynısını yapmışlar. Bad Gal Bang benim bu hayatta açık ara en sevdiğim maskara. O yüzden biraz işi zor bunun. Fazla uğraştım ama güzel oldu. Golden Rose'un lip glaze'lerinden süreceğim. Sabitleme spreyimi sıkacağım. Ay kızlar, makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Fiyat performansın kelime karşılığı bu video oldu. Takip etmeyi de unutma.